Evet, selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Mercedes Maybach S650 1.43 modunda 1.43 tam sürüm ve arkadaşlar nasıl kurulduğunu göstereceğim ve incelemesini de yapacağız. Grand Utopia haritasında inceleyeceğiz arkadaşlar. Murat Arda Güldiken abimiz bunu incelemiş. Bir de arkadaşlar ben sizlerle, beni izleyen arkadaşlarla bunu buluşturmak istedim. Evet, aracın dış görünümü bu. Cumhurbaşkanlığı simgesi falan koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bayrak falan koyabiliyorsunuz. Böyle değişik seçenekler var. Şu şekilde <clears throat> parlama şeyleri yapmışlar ama biraz patlamış. Ama olsun, yine de güzel bir ayrıntı olmuş. Onu da belirtelim. İç taraf efsane arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kocaman bir ekran var. Şu detayları artık söylemiyorum bile, yani görüyorsunuz. İç döşemeleri komple değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde arka tarafta iki tane de burada bardaklık falan var. Abi efsane olmuş. Şimdi şöyle açıklamalarda da arkadaşlar 5 farklı alt zemin kaplaması, 5 farklı koltuk kılıfı, bilmem ne, bir sürü şeyler var. Direksiyon kaplamaları var, 5 farklı. Evet, panjur logosu bilmem ne, 8 farklı tekerlekler, neler neler. Evet. Gerçek sesi de güzelmiş. Ben Murat abinin videosundan açtım, izledim. İndirme linkini de buraya atmışlar. Ben bu linki de zaten sizlerle paylaşacağım, bu sayfanın linkini arkadaşlar açıklamada. Oradan girip izleyebilirsiniz. İndirebilirsiniz pardon. Buradan da arkadaşlar sizlere nasıl yapıldığını göstereceğim. Hemen tıklayalım, indirme moduna dedik. Buradan free download dediğinizde indiriyor arkadaşlar. Evet, çok basit. 239 MB bir indirmesi var. Şimdi şu şekilde SCS dosyası direkt iniyor arkadaşlar. 239 MB. Bunu hemen dosya gezginimizi açtık. Buradan belgelere girdik. Euro Truck Simulator 2'ye girdik arkadaşlar. Mod klasörünü açtık. Grand Utopia'mız zaten vardı. Bunu, onun linkini de aşağı bırakacağım arkadaşlar. Açıklamaya. Oradan <clears throat> izleyip Grand Utopia'yı da atabilirsiniz. Benim oynadığım gibi. Hemen Mercedes'te buraya atıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Hemen Alt F4'ümüzü çekelim. Oyunumuza girelim arkadaşlar. Grand Utopia'da ekstra oldu. Onu da diğer videomdan izleyebilirsiniz. Evet, şimdi Grand Utopia'yı kurduğumuzu varsayıyorum arkadaşlar.
Profil düzenle dedik. Mod yöneticisine tıkladık. Evet, buradan arkadaşlar gelsin bir. Aynen. Grand Utopia'yı attığınızı varsayıyorum en başa. Hemen altına da Mercedes Maybach'i yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bu tarafa atıyorsunuz. Başka bir şey gerek yok. Değişiklikleri hatta şöyle yapalım. Heh. Şöyle attım abi. Çift tıkladım Grand Utopia. Ardından Mercedes'i. Şunun önceliğini arttıralım Grand Utopia'nın. Değişiklikleri onayla diyorum. Önce Mercedes, sonra Grand Utopia'da atabilirsiniz. Aynı hesaba geliyor. Onayla dedim. Çok basit. Sadece Grand Utopia'yı kurarken birkaç detay var. Onları diğer videoda açıklamayı onu da atacağım arkadaşlar. Oradan izleyebilirsin. Ha yok, ben harita marita istemiyorum. Sadece aracı istiyorum. Normal ETS'de oynayacağım diyorsanız da sadece bu videoda yapılanları yapsanız yeterli arkadaşlar. Evet, oyunumuza girdik. Şimdi buradan arkadaşlar çekici galerilerine giriyoruz sağda. Sağda altta mod bayisine eriş diyor. Buraya eriştik. Gördüğünüz gibi Mercedes Maybach S650. Evet, bir özelleştirelim arkadaşlar. Satın almadan önce böyle bir tipi var gördüğünüz gibi. Bu arada kim yapmıştı? Bir saniye. Evet, Mert İrşi arkadaşlar. Bunu da boş geçmeyelim. Bu adam gerçekten mod olayına ETS'de kendini adamış bir adam. Devamlı yapıyor bu işi. Evet, şimdi içeriye gelelim. Dışta pek bir şey yok. Direksiyon simidimizden başlayalım bakalım. Şöyle 5 farklı seçenek var arkadaşlar. Tam siyah olsun. Şöyle aydınlatma, led aydınlatmalar var. Bu da makam aracı olduğu için aslında bu araçlar makam aracı. Yani logo burada iki tane. Hem Mercedes logosu var. Şimdi buradan gözükmüyor ama. Burada ne varmış baba? Bayrak. Bir tane bayrak asalım sağ tarafa. Arkadaşlar tekerleklere bakın. 5 farklı tekerlek koymuş jantla beraber. Burada arkadaşlar bu şeyleri değiştiriyor. İçerideki plastik aksamları mı diyeyim artık, ne diyeyim. Bura yine direksiyon simidiyle aynı olsun. Burası kırmızı olmasın işte. Bura şöyle kahve kalsın ya da siyah kalsın arkadaşlar. Kırmızı led olsun. Koymamız gereken başka ne var? Ha, şurasını değiştiriyoruz. Bura komple arkaya doğru gidiyor herhalde, yer mi? Aynen, taban arkadaşlar. Ha, döşemeler var. Komple döşemeleri de değiştirmiş. Ha, bu siyah kalsın arkadaşlar. Aa, buraya insan atabiliyormuşuz. Aa, harika ya. Logo koydum.
Oha lan, her yeri değişiyor lan bu arabanın. Çakar lambalar. Abi olsun. Şöyle olsun madem. Aracımızı yaptık. Satın al dedim abi. Evet, şimdi çekici yöneticisi mi diyorduk? Aynen. Mercedes'e tıkladık baboş. Sür diyoruz ve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna geldik. Of, sese bak abi, sadece arabayı çalıştırdım. Çalışır çalışmaz vuu diye bir bağırdı ya. LED'ler helali hoş olsun abi. Çok güzel gözüküyor. Şöyle çalıştırır çalıştırmaz çalışıyor bu arada. Motor efsane ses var şu anda. Dur biraz daha açayım da ben kendime abi çok ya da açsam. Yo böyle iyi, tamam. Bir dur baba, bir dur baba, bak gidiyor. Tamam. Şimdi şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. 4 cam otomatik. <laughs> Artık söylemeye gerek yok zaten. Efsane koltuk ayar düğmeleri var burada gördüğünüz gibi. Direksiyon simidimizde bir sürü düğme var. Volüm arttırma, işte multimedya düğmeleri diyelim. Bu tarafta ekranımızda arkadaşlar hız göstergemiz var ortada. Solda da aynı şekilde hız göstergemiz var. Sağda da devir saatimiz var. Çok detay inmişler, çok güzel olmuş. Çok fazla detay indim mi abi karışıyor. Gerek yok. Şurada abi gördüğünüz gibi otomatik vites. Buradan vitesi ayarlıyorsunuz. Kapı kilitleri bilmem ne, her şey. Maybach logosu var. Logo diyorum. Yazısı var. O da ledli bu arada. Onu da belirtelim. Burada bir sürü yine tuş var. Şey tuşları. Havalandırma tuşları arkadaşlar. Şuraya yine bir çakar koymuş. Ben koymamıştım ama ortaya koymuş. Anlaşıldı. Tamam, havalandırma ızgaraları efsane olmuş. Şurada yine bir analog saatimiz var galiba. Aynen. O da harika olmuş. Döşemeler zaten muhteşem. Ablamız da iyi orada. Keyfi yerinde. Şarap içiyor burada galiba. Afiyet bal şeker olsun diyorum. Zehir zıkkım olsun mu diyeyim, ne diyeyim. <laughs> Arkadaşlar burada da Mercedes logomuz var. Şimdi bir dışarı çıkalım. Sıfır kamerasında inceleyeceğiz. Şöyle V12 demiş. Abi logomuz klasik Mercedes logosu olsun dedim. Maybach logosu da ekleyebiliyorsunuz bu arada. Bayrağımız efsane duruyor. Evet, şöyle Maybach logosu buraya koymuş zaten Mert abimiz. S650 Maybach. Evet, araç efsane arkadaşlar ya. Yani nasıl neresinden tutarsanız tutun abi, efsane olmuş. Şöyle.
Evet, sürüşümüze geçelim arkadaşlar. İçeriye geçtik şimdi. Arabayı bir çalıştıralım tekrar. Evet, oyunumuza döndük. Şimdi arkadaşlar şuradan bir güzelce yavaşça bir çıkalım. Oo, araba birden hızlanıyor arkadaşlar. Onu biraz yavaşlatacağız. Haritamızda şöyle oynayabiliyor muyuz? Yok. İçeridekini oynayamadım. İçerideki haritayı da böyle görebiliyoruz. Sıkıntı değil de yine de böyle yavaş yavaş seyredelim arkadaşlar. Şöyle bir aydınlatmalarımıza bakalım. Evet, bak gördüğünüz gibi biraz parlıyor. Şöyle de uzunları yapıyor arkadaşlar. Gündüz o kadar patlamıyor da akşam muhtemelen patlar. Şöyle 4 bu şekilde arkadaşlar. Böyle de bir kornamız var. Şöyle yavaş yavaş bir yolumuza çıkalım abi. Bir açık bir yolda da hız testi falan da yaparız da. Şunu koltuk ayarlarını bir yapayım abi. Bu biraz çok şey oldu sanki. Ya da iyiyim böyle. İyi ya. Oo, biraz genişten almışım abi, özür dilerim. Evet, Grand Utopya'da arkadaşlar gördüğünüz gibi çok deli dehşet yapılar da var yani. Aracın sesi çok mu geliyor bilmiyorum ama bana sanki biraz çok gibi geldi. Şöyle ben kendimle biraz kısayım. Araba hemen yüzü görüyor ya. Şöyle çok basmak istemiyorum ama fren sistemi de gayet güzel. Sinyal sesleri falan bile güzel ya. Of. Sürüş keyfi efsane arkadaşlar. Türk bayrağı zaten abi dalgalanıyor ya. Kırmızıya da yakalanılmaz ki burada. Çaktırmadan şöyle kayalım abi. Son 7 saniye miydi? 8 saniye miydi? Öyle bir şey. Bu arada saat gecenin bilmem kaçı. Arkadaşlar gecenin 2'si oldu galiba.
Abi süper şeyler var ya buralarda. Baksana ya, İstanbul Mal. İstanbul Mal burada ne arıyor ya? Ben bu arada yanlış yere girmişim arkadaşlar. Şuradan kendi yolumuza bir girelim. Ya Allah izin verirse şöyle bir 1000 abone ulaşırsak arkadaşlar efsane olacak. Kendime de ödül olarak bir direksiyon seti düşünüyorum inşallah. Adam akıllı bir direksiyon seti alacağız. Abi az bir şey dokundum, hemen gördüğünüz gibi yükseldi ya. Vallahi az bir şey dokundum, çok da değil ya. Şöyle asılayım az bir şey, ne oluyormuş düz yolda. Hemen 200'ü görür arkadaşlar. Allah. Yalnız hızlı giderken kontrolü bayağı zor arkadaşlar. Kontrolü bayağı zorlaşıyor. Bir korkutmadı değil yani. Şimdi buradan ben düz mü gideceğim? Düz gidecekmişiz bak. Haritasından çok anlaşılmıyor. Evet, kocaman bir ekranı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ama ve lakin çok anlaşılmıyor navigasyonu. Sanki bana öyle geldi. Ya koltuk ayarı mı iyi değil? Şunu bir sollayayım abi ben. Oo, burası sakat. Arabayı mümkün mertebe düzgün kullanmaya çalışıyorum abi. Kıyamıyorum yani. Kıyamam ben bu arabanın şeyine kıyamam. Abi buranın Grand Utopia'da olduğumuz için abi çok sakat yani. Güzel yolları var. Gerçekten normal ETS'de oynasaydık bu kadar zevk alamazdık, onu da söyleyeyim. Ya ilk başta ne oldu? Buradan düz mü? Düz baba. Oo, az kalsın çarpıyorduk. Normalde oynasaydık bu kadar zevk alamazdık. İlk başta normalde girmişim ya. Grand Utopia'yı da attım halbuki ama onun bir ayarı vardı, ince ayarı. Onu yapmadım. İşte onu açıklamada vereceğim linkte. Zaten yaptık biz. Buradan benzin alsaydık iyi olur. Neyse. Var herhalde ya. Onu yaptım arkadaşlar video içerisinde. Ondan sonra devam ettik. Anca öyle oldu ya. Aracın iç aydınlatmaları falan da var da normalde. Onları alelacele yaptığım için hani çok da şey olmasın, geç oldu diye. Onları tam şey yapamadım arkadaşlar. Mesela şu altta led yakılıyor. Onu yakmadık. Onu da yaksaydık güzel olurmuş. Şuradan döneceğiz galiba babaş. Aynen. Şu yolda bir asılayım biraz ya. 200'ü görelim yine. O uçak gidiyor. Abi hızlanınca kontrol biraz zorlaşıyor direksiyon. Bendeki direksiyon 900 derece olmadığı için kaza yapmayayım ya. Baksana abi 200 200 bana mısın demiyor ya. 200 falan basılmaz abi, korkutuyor. Basılır da kaza yaparım yani. Mutlak yaparım. Şöyle sağlayacağım. Allah dokundu be. Gitti araç. Neyse abi kusura bakma. Mercedes'im sen canımsın. Canımsın, kusura bakma. Yüzü geçmeyecektik. Arkadaşlar Grand Utopia'yı kuruyorsunuz önce. Eğer Grand Utopia'da oynamak istiyorsanız aşağıda vereceğim linkten kurabilirsiniz. Rahatlıkla. Ondan sonra bu modu kuruyorsunuz arkadaşlar. Yine bu videoda anlattığım gibi. Sonrası Allah kerim. Tabi bir de şey videosu var. Para ve seviye hilesi yapmanız lazım. O da ayrı bir mevzu. <clears throat> Bayrak bayağı sallanıyor ya. Rüzgarlı olduğu için, hızlı gittiğimiz için yerinde durmuyor yani. Gaz pedal, fren pedal falan efsane, baksana. Krom kaplama ya da çelik. Yani tam basılacak yolda işte bastırmıyorlar arkadaşlar. Bastırmıyorlar. Şu abi bir sollayalım. Arkada da yolcumuz var ha. Onu bir havalimanına mı ne yetiştireceğiz galiba. Arkada makam aracı olduğu için. Makam yolcumuz var. Dur düz yola çıkayım da göstereceğim. Ablamız Allah dışarıyı seyrediyor. Bak ona bakacağız diye. Sağ üstteki aynadan da arkadaşlar gözüküyor. Ablamız aynada efsane. Ayna şeyini de güzel yapmışlar. Onu da belirtelim yani. Aha buradan döneceğiz baboş. Bir anda yapma böyle şeyler.
Evet arkadaşlar, burada Utopia Clearment'e geldik. Burada biraz dolaşırız. Iveco bayisi falan var. Aha, devirecektim lan az kalsın arabayı. Niye buraya geldim? Onunla hiçbir fikrim yok. Allah. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Şöyle duralım burada da. Yavaştan bitirelim videomuzu. Bence güzel araç. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Yapımı kolay. Normalde oynamak isteyenlere çok basit. Abi geçemedi. Bir dakika. Burası makam yeri abi. Niye şey yapıyorsun? Sıkıştırıyorsun ki yani beni. Geç. Arabayı çizdireceğim bana illa ya. Tamam, buradan kimse gelmez zaten. Evet. Videomuzu burada bitirelim. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.